Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşımda Asya'nın oyun dünyası var.
Evet arkadaşlar, bugün karşımda Eren Aygun var.
Hadi geçelim videoya. Şimdi Asya ve Elida ile e, saklambaç oynayacağız.
Videonun amacı saklambaç. Saklambaç oynayacağız. <laughs> Asya, Elida.
Saklambaç oynayalım mı?
Asya, Elida saklambaç oynayak mı?
Hadi.
Asya, Elida hadi gelin.
İlk kim sanıyor?
Ya kapatın şunu ya, ne yapıyorsunuz? Saklambaç hadi, oyun oyun oyun. Hadi, hadi gelin.
Hadi gelin. İlk kim sayacak?
Hadi Elida, Asya. Kim saymak istiyor?
Hadi Elida say.
Tamam. Ay El, El, Eda abla sayıyor. Hadi sen de saklan Asya. Biz saklan.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Tamam hadi koş saklan. Sak. Ben nereye saklanayım? Şöyle şöyle şöyle. Asya kapat kapat kapat. Aa, Elida bizi buldu.
Tabii.
Hadi Asya'yı da bul bakalım.
Açmış be.
Asya geldi. Hadi Eren kaldı.
Sen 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 sen.
Eren kaldı.
Bozuk geldi ben. Sen sen.
Videoyu durdur.
Dur anne çağırıyor. Anne ne oldu?
Elida abin nerede?
Efendim.
Elida abin nerede?
Allah buldu.
Buldu Elida, çok çabuk koş sobele. Sobele.
Ay!
<laughs>
Aa! Hadi bir daha. Kim sayıyor?
Bu sefer ben sayıyorum. Be, beni ilk önce gördü. Hadi sayıyoruz. Onuna kadar. Asya sen saklan, ne yapıyorsun? Hadi koş saklan, kız saklan ya. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Önüm arkam sağım sol sobe saklanmayın ne be. Bakalım neredeler. Şuradan sesler gelmişti ama. Bir dakika, orada küçük bir kafa gördüm. Aa Elida. Elida'yı gördüm. Elida'yı gördüm. Aa Asya. Elida sobe. Asya. Ay Asya da sobe. Asya sobe.
İdada.
Elida çıktı. Bakalım orada başka kişi var mı?
İdada.
Aa Eren. Elida koş. Eren sobe.
Ya.
Ay Asya. Asya hadi kalk kalk. Asya sen düştün mü? Asya bak bakalım buraya.
Süpermen oldu Asya.
Bak sen düştün.
Arkadaşlar bak böyle uçtu.
Canın acıdı mı?
Dın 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 dın.
Tamam tamam geçti. Hadi kim sayıyor? Elida. Aa, Elida'yı ilk önce gördüm.
Elida.
Hadi Elida.
Tamam. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Arkadaşlar şimdi o bizi bulmasını bekleyeceğiz. Asya'yı sobeledi belli ki. Bakalım beni.
Burada ya.
Ya Elida.
Sebe. Sebe, sebe, sebe.
Sobeledim. Mola Asya kaka yapıyor la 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 la.
İşim derdi benim.
Asya arkadaşları bay bay yap bakalım.
Bye bye.